İyi misin? Su getireyim mi sana istersen he? Yok evladım yok, gerek yok. <laughs>
Arda oğlum, baban artık çok yaşlandı. Senin bize daha çok yardım etmen lazım.
Farkındayım anneciğim. Babam gerçekten çok yaşlandı. Ona bir şey olacak diye çok korkuyorum. Artık size daha çok yardımcı olmam lazım. Çok çalışmam gerekiyor.
Hadi oğlum sen git önce bir okulunu bitir, sonra yardımcı olursun. Sen merak etme bizi, tamam mı?
Evet oğlum, sen boş ver bize. Hadi bakalım okuluna git. Tamam tamam, siz hiç merak etmeyin. Ben hemen gidiyorum şimdi. Babam bu kadar hastayken ben okula gidemem ki. Gidip para kazanmam lazım. Babam artık çok yaşlandı. Para kazanamıyor. En iyisi traktörü alayım, tarlada çalışayım, biraz para kazanayım. Hadi bakalım, şimdi doğru tarlaya gidiyorum. Umarım güzel paralar kazanırım. Evet, çok az kaldı. Şurayı da geçtim mi tarlaya varacağım.
Arda nereye gidiyorsun?
Aa Rüzgar, tarlaya gidiyorum kardeşim. Çalışacağım orada biraz. Biraz para kazanmam gerekiyor.
<laughs> Oğlum bu traktör ne? Çok çirkin, külüstür bir şey bu. Çalışa çalışa bununla mı çalışıyorsun?
Ne yapayım, param mı var sanki, başka bir şey ne yapayım ki? Fakirim ben. Aileme bakmak için çalışıyorum işte. Senin gibi zibidi gibi ortalıkta gezmiyorum.
Hadi be oradan ne zibidili. Ben hem okula gidiyorum hem de bankada çalışıyorum. Koskocaman bir bankam var benim. Sen anca tarlada çalış. Ezik seni.
Bana ne oğlum bankan varsa, hem o senin bankan değil ki, babanın bankası. Orada öyle klima karşısında oturuyorsun sen, başka bir şey yapmıyorsun ki.
Hadi be oradan, bilgisayarda oynuyorum ben orada. Çok güzel oyunlar var. Sen anca git tarlada traktör sür. <laughs>
Üf, Rüzgar senle mi uğraşacağım ben be? Allah Allah, aileme bakmak için çalışmam lazım benim. Hadi görüşürüz.
Git git görürsün sen. Elif'e falan da söyleyeceğim. Bu fakir tarlada çalışıyor diyeceğim. Pis fakir seni. Rezil edeceğim oğlum seni, görürsen.
Öf be, sıcakta çalışmak ne kadar zormuş tarlada. Sür sür bitmiyor resmen. Gerçekten çok yoruldum. Bir sürü şey var daha, bir sürü.
Çalış oğlum çalış. Oh be, ne kadar güzel tarlada çalışmak ya. Burada oturuyorsun, izliyorsun, sonra para kazanıyorsun. Bu enayiye de 3 kuruş para verir yollarım şimdi.
Ulan adamın keyfine bak be. Bacak bacak üstüne atacak utanmasa. Biz burada harıl harıl çalışıyoruz. Adam oradan bizi izliyor.
Hadi oğlum çalış çalış, lak lak etme. Bak göreyim burada kendi kendine konuşayım orada. Paranı keserim senin ha, maaşını keserim bak.
Hey Allah'ım ya, çıldırtacak adam beni. Neyse sakin olmam lazım. Bu paraya ihtiyacım var. Ailem evde beni bekliyor. Oh be, işim bitti sonunda. Tam da akşam olmuştu. Tam zamanında bitirdim. Gideyim de paramı alayım artık.
Pşşş. Oğlum.
He, bu ne böyle ya? Adam uyuyakalmış resmen. Hop halo. Kalksana halo. Hadi ya kalk, bitti işler.
Dur oğlum dur. 5 dakika daha uyuyayım ya. Allah Allah.
Ya halo ne 5 dakikası ya. Paramı ver, gideceğim ben. Evde ailem beni bekliyor.
Ula tamam oğlum ya. Allah Allah.
Ne sabırsız adamsın la sen. Hadi iyisin oğlum. Bugün bonkör günüme denk geldin. Al şu 50 TL'yi, kaybol buradan.
Ne 50 TL mi? Abi dalga mı geçiyorsun? Sabahtan beri çalışıyorum ben burada.
Ulan oğlum 50 TL'nin nesini beğenmiyorsun ya? Her gün çalışırsan var ya, ayda tam 1500 lira kazanırsın.
Alo, dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Allah Allah.
Valla oğlum alıyorsan al, almıyorsan ben alırım geri. 50 TL de benim olmuş olur.
Hey Allah'ım, iyi iyi tamam, ne yapalım artık. Sabahtan beri 50 liraya çalıştım sadece. Yapacak bir şey yok, hadi görüşürüz haloa, bir daha hayatta gelmem buraya.
Bana ne oğlum, gelmezsen gelme, ben de çalışacak başka enayi bulurum.
Hey Allah'ım, verdiği paraya bak ya, anca traktöre benzin alırım bununla bir daha.
Çocuğa bak ya, bir de daha fazla para istiyor. Neyse uyumaya devam edeyim ben ya.
Anneciğim, babacığım ben geldim. He? Anneciğim, babacığım neredesiniz? Allah Allah, yattılar galiba. Olamaz, o da ne ya, şurada bir not var. Ne yazıyor bu notta ya? Arda oğlum, baban çok hastalandı, hastanedeyiz, haberin olsun. Hayır olamaz. Hayır hayır olamaz. Babacığım hemen hastaneye gitmem lazım. Hayır hayır olamaz. Babacığım benim, hemen yetişmem lazım. Ona bir şey olursa kendimi affedemem. Arkadaşlar biliyorsunuz babam çok hastalandı. Ona yardım etmem gerekiyor. Bana destek olmak için kanala abone olup videoda like atar mısınız ya? Attıysanız gerçekten çok teşekkür ederim.
Sakin olun Miray Hanım, tamam durun ağlamayın. Zaten çok yaşlıydı, acı çekiyordu.
Hayır ya, olamaz. Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız? Benim oğlum daha okuyordu.
Hayır olamaz anneciğim, niye ağlıyorsun? Ne oldu burada doktor amca? Annem neden ağlıyor? Ne oldu burada? Ne oldu?
Arda üzgünüm, üzgünüm ama babanı kaybettik. Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtaramadık onu. Gerçekten çok yaşlanmıştı.
Hayır ya hayır olamaz hayır. Ben ona bakmak için, onun ameliyatı için tarlalarda çalışıyordum. Tek istediğim onu kurtarmaktı. Ama şimdi onu göremeden öldü.
Çok üzgünüm Arda. Elimden geleni yaptım. Çok üzgünüm. Başınız sağ olsun.
Olamaz canım babam benim, canım babam, merak etme seni hiç unutmayacağım. Her gün ziyarete geleceğim mezarına. Gözünü arkada bırakmayacağım, başkan olacağım, bu şehrin başkanı olacağım. Sen bu şehrin başkanıydın, şimdi de ben olacağım. Her gün geleceğim buraya, şehirde neler olup bittiğini anlatacağım. Neler yaptığımı anlatacağım sana, hiç merak etme babacığım. Sen huzur içinde yat. Canım babam benim, canım babam.
Evet sayın seyirciler, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi şehrimizin başkanı Fakir vefat etti. O yüzden bugün yeni bir başkanlık seçimi yapacağız.
Acaba yeni başkan kim olacak ya? Umarım düzgün birisi olur.
Ay evet evet, düzgün biri olmazsa şehrimiz çok kötü yollara girebilir.
Birazdan adaylarımızı çağıracağım ve burada konuşma yapacaklar. Sonra da oy kullanacaksınız. Bu sayede başkanımızı seçeceğiz.
Of ya, çok heyecanlıyım. Umarım kazanırım. Kazanmam lazım bunu. Yoksa babama nasıl açıklarım?
Açıklayacak bir şey yok oğlum. Ben de aday oldum. Ben seçileceğim. Senin gibi fakiri kim seçsin başkan? <laughs>
Yürü git şuradan Rüzgar ya. Yürü git. Allah Allah, ben başkan olacağım. Görürsün.
Anca rüyanda görürsün oğlum sen başkanlığı. Ben zenginim, sen fakirsin. Herkes bana oy verecek.
Görürsün.
Göreceğiz Rüzgar, göreceğiz. Beni daha çok sevecekler.
Ne yapacaksın? Onların tarlalarına da mı traktörle gideceksin? <laughs>
Kapa çeneni, göreceksin işte.
Evet, ilk adayımız Trek. Trek kürsüye gelir misin lütfen?
İşte bu oğlum, ilk aday benim, oley be, geliyorum hemen. Çeksene oğlum, konuşma yapacağız burada, çekil bakayım arkaya.
Tamam be, çekildik, ne kızıyorsun Allah Allah.
Bu ne böyle? Bu mu başkan olacak yoksa babacığım?
Hayır oğlum ya, saçmalama, bu ne böyle, bundan başkan mı olur? Allah Allah, keko bu.
Hey Allah'ım ya, bunları kim çıkartıyor kürsüye böyle?
Tamam oğlum, sessiz olun bakayım. Şimdi ben aday oldum, siz beni seçeceksiniz. Ondan sonra ben başkan olacağım. Sonra şehirdeki bütün parayı ben yiyeceğim, siz de izleyeceksiniz oğlum, tamam mı?
Kardeşim dalga mı geçiyorsun sen bizle ya? Allah Allah, yürü git şuradan. Vermeyeceğiz sana oy.
Vallahi siz bilirsiniz oğlum. Eğer bana oy vermezseniz çıkışta ağzınızı burnunuzu kırarım. Ona göre yani ayağınızı denk alın.
Ay aşkım ne diyor bu adam?
Tamam tamam, sıkıntı yok, ben hemen tutukluyorum onu. Trek derhal benimle geliyorsun, tutuklusun. İnsanları dövmekle tehdit ediyorsun resmen, kafayı mı yedin oğlum sen? Vay neredesin Kerem komiser, ben başkan olacağım, başkan tutuklanır mı ya? Hey Allah'ım, kafayı yiyeceğim, tutuklanır tabi. Derhal karakola, hadi hadi. Olmuyorum oğlum başkan başkan, hepiniz aç kalın.
Evet arkadaşlar, maalesef ilk adayımız elendi. Artık kendisi hapiste olduğu için ona oy veremezsiniz. Diğer adayımıza geçelim biz en iyisi.
Ulan oğlum ben çok sevmiştim onu ya. Adama oy vereceğim. Tövbe tövbe, oy verdi adama bak ya. Allah Allah.
Evet, bir diğer adayımız Rüzgar. Rüzgar gel bakalım kürsüye.
İşte bu benim sıram. İyi izle Arda. İşini bitireceğim şimdi senin.
Göreceğiz oğlum, göreceğiz.
Hadi oğlum göster kendini hadi.
Evet, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi ben Rüzgar, zenginin oğluyum. Yani çok zenginim. Beni seçtiğiniz zaman şehre bir tane havuz yaptıracağım.
İşte bu dostum, işte bu. Ben bu adamı çok sevdim.
Herkesin maaşına %50 zam yapacağım. Bol bol para kazanacaksınız. Nasıl olsa zenginiz.
Helal olsun be, helal olsun, işte bu.
Şehrin bazı yerlerine özel oturma alanları yapacağım. Artık insanlar da rahatsız olmayacak. Siz de içinizde kötülük tutmayacaksınız.
Helal olsun, ben bu çocuğu çok sevdim. Oy.
Kısacası ne isterseniz yapacağım. Çünkü benim bir sürü param var. Ama diğer adaylar fakir. O yüzden onlar yaptıramaz. Biri hapse girdi, diğeri de çok fakir zaten. <laughs> Anca tarlada çalışıyor.
Hayır ya, olamaz. Herkes Rüzgar'a oy vermek istiyor. Ne yapacağım? Kaybedeceğim bu gidişle. Hemen bir şeyler yapmam lazım. Of ya of, kaybedemem ben bunu.
Hadi bakalım Arda, gel sıra sende. Gel de yen beni.
Olamaz ya, olamaz. Rüzgar'ı bir şekilde yenmem lazım. Düşün Arda, düşün.
Hadi sene kardeşim, başlasana konuşmana. Ağaç olduk burada.
Tamam tamam, başlıyorum hemen, merak etmeyin.
Hadi be kardeşim be, hadi be.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi az önce Rüzgar bir şey söyledi. Benden sonraki aday fakir dedi. Ben de fakirin oğluyum, yani bir önceki başkanın. Ve evet, biz fakiriz. Babam yaşlandığında ona bakmak için çalışıyordum her gün. Okula gidemiyordum. Ama yine de ona bakıyordum.
Ay inanmıyorum, ağlayacağım şimdi.
Eğer ne kadar param var diye soracak olursanız sadece 50 liram var. Onu da dün Haloa'nın tarlasında kazandım.
Doğru söylüyor oğlum. Adam benim tarlamda çalışıyordu.
Size belki bir havuz yaptıramam ama size söz veriyorum. Size de kendim gibi bakacağım. Bütün halkıma çok değer vereceğim. Hepinize çok iyi bakacağım. Söz veriyorum.
Gerçekten çok duygulu konuştu. Çok güzel.
Sanırım ben Arda'ya oy vereceğim.
Diyeceklerim bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Ey bu nasıl konuşma ya? Fakirden başkan mı olurmuş? <laughs>
Sen hiç merak etme oğlum, kazanacaksın sen.
Evet sayın seyirciler, oylama başlamıştır. Kimlere oy veriyorsunuz söyleyin bakalım. Ben Arda'ya veriyorum. Gerçekten çok duygulu konuştu.
Ben de Arda'ya veriyorum. Helal olsun ya.
Hayır ne oluyor ya? Bana da verin oy, bana da verin.
Ben de Arda'ya vereyim oğlum. Benim tarlama geliyor o.
Hemen tanrım dostum, ben Rüzgar'a veriyorum. Ben havuz istiyorum.
Ben de Rüzgar'a veriyorum. Bana osurma alanı yapacak. Oo, rahatladım valla. Ben de Rüzgar'a veriyorum. Canım oğlum benim.
Evet, durum eşitlendi. Gerçekten çok kritik.
Ben Arda'ya veriyorum.
Ben de Rüzgar'a veriyorum. Sanırım ben de Rüzgar'a veriyorum.
Ay ben Arda'ya veriyorum.
Durum eşit. Sadece bir oy kaldı. Eğer kim oyu kazanırsa o kazanacak.
Ne yani benim oyumla mı kazanacaksınız?
Aynen öyle bebek polis. Hadi bakalım ver oyunu.
Çok heyecanlandım. Kime versem arkadaşlar yorumlara yazın bakayım. Kime vereyim ben oyumu? Bana ver, bana ver bebek polis. Hadi bak bebek bezi alırım sana.
Bebek polis, eski günlerimizi düşün. Çok iyi arkadaştık biz.
Bilmiyorum ben Arda'ya veriyorum.
İşte bu. Arda kazandı. Tebrikler Arda.
İşte bu be, işte bu. Kazandım. Ne oldu Rüzgar, ne oldu?
Bu ne saçma şey böyle ya. Ben gidiyorum buradan. Bebeğin oyuna bakıyorlar.
He, ağlarsın işte böyle. Kazandım be, kazandım.